Bu dersimizde kurs tablosundaki Instructor ID alanını zorunlu yapalım ve bunun ardından Cascade Delete kavramını öğrenelim. Şimdi ilk olarak gelip şuradan kurs ve instructor tablolarını açalım. Şimdi biz daha önceden öğrendik ki gelip burada instructor isminde bir navigation property eklediğimiz zaman oluşan veri tabanında instructor ID isminde bir kolon oluşuyor ve bu kolonun nullable olduğunu da biliyorum. Şuradan baktığımızda tablonun nullable, şöyle instructor kolonunda şuranın nullable olduğunu biliyoruz. Şuranın. Ben şimdi buraya null değil de burası not null olmasını istiyorum. Yani bir kurs oluşturduğunuz zaman illa buraya bir eğitmen atanmış olsun. Dolayısıyla burada yapmanız gereken şöyle prop deyip şöyle int, şurada normalde instructor ID demiş olsanız ve şuraya nullable yapmış olsanız zaten bizim şuradaki durumla aynı kapıya çıkar. Dolayısıyla biz şimdi gelelim buraya int diyelim ve bunu dediğimiz zaman biz artık burada bu alanı, instructor ID alanını zorunlu yapmış oluyoruz. Peki biz şimdi gelelim buradan bir tane şöyle migration oluşturalım. Şöyle gelelim cmd diyelim. Şöyle migration için şöyle .NET EF migrations şöyle add diyelim ve migration'a bir isim verelim. Örneğin şöyle required property diyelim. Böyle bir zorunlu bir alan ekliyoruz. Tabii bunu hangi context üzerinden çalıştıracak? Data context üzerinden. Peki biz bunu çalıştırırsak eğer bizim bir tane migration'ımız oluşacak. Veri tabanına henüz aktarılmayacağı için, yani migration'ı siz uygulama tarafında oluşturuyorsunuz. Henüz veri tabanına aktarmadığınız için bir problem olmayacak. Yani bir tane migration'ımız migration klasörü içerisine gelecek. Ancak bunu daha sonradan veri tabanına aktarmak istediğinizde var olan veri tabanındaki bilgileri göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Evet, bana burada yaptığım işlemle alakalı bir uyarıda bulundu. Ben migration'ı eğer veri tabanına aktarmış olsam burada bir hata alırım. Bunun sebebi ise gelip burada örneğin kurslara baktığınızda burada null olan alanlar var. Dolayısıyla ben migration'ı buraya aktardığımda instructor ID'ye null değer gelmeyecek diyorum. Dolayısıyla bu yapıya göre bir hata almış olacağız. Dolayısıyla bu migration'ı buraya aktarmadan önce ben bu veri tabanını drop edeceğim ve ardından tekrar migration'ları veri tabanına göndereceğim.
Şimdi gelip oluşturulan migration'a baktığımızda, required property'ye baktığımızda gelip burada var olan foreign key'i burada drop ettiğini görüyoruz up metodu içerisinde ve burada instructor ID'yi gelip burada nullable'ını false'a çevirdiğini bakın görüyoruz. Ve bakın bir tane de burada bir ilişki kuruyor ve bu ilişkide bakın cascade diyor artık. Cascade'in manasını bir önceki dersimizde görmüştük. Ben instructor tablosundan herhangi bir kayıt sildiğimde bu kaydın ID'sini eğer kurs tablosundaki herhangi bir kurs kullanıyorsa instructor'ı sildiğiniz anda kurs tablosundaki ilgili kayıtları silmeniz gerekiyor. Otomatikman kendi silinecek. Siz burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Cascade'in manası bu. Şimdi gelelim biz burada gelip .NET EF database şöyle database drop diyelim. Ve burada force diyelim. Ve gelip context data context diyelim. Biz burada veri tabanımızı önce bir drop edelim. Ve drop edildikten sonra gelip bizim seed data içerisindeki bilgilerimizi tekrar gözden geçirelim. Instructor ID kolonuna herhangi bir şöyle bir değer gitmemesi gerekiyor. Null değer gitmemesi gerekiyor. Gelelim şuraya. Şuraya baktığımızda kurs tablosu için bakın şuradaki null alanları artık silmeniz gerekiyor. Aksi halde migration'ı gönderdiğiniz anda hata alırsınız. Evet, bakın burada ne yapmış olduk? Gelip burada örneğin şunları kullanalım bu sefer de. 1, 1, şurası da 2 diyelim. Şimdi gelelim uygulamaya. Artık ben şöyle .NET EF database update ile bekleyen migration'ları data context'e şöyle gönderebilirim. OK diyelim. Peki veri tabanımız şu anda değişti. Gelip şu veri tabanımıza bir göz atalım. Şu anda henüz uygulamayı çalıştırmadığımız için bilgilerimiz henüz gitmedi. Ancak benim şurada görmek istediğim yer şuradaki bakın alan not null. Artık burada bir kolon, bir satır oluşturmak istediğinizde mutlaka instructor ID'ye bir değer göndermeniz gerekiyor artık. Şimdi gelelim uygulamayı şöyle .NET Run ile çalıştıralım. Evet, uygulamamız çalıştı. Şimdi gelip şuradan şöyle localhost'a şöyle kurs diyelim. Evet, sorgumuz geldi. Bakın artık burada kurslarımız geldi. Bakın Mehmet 3 tane şu anda kursu veriyormuş. Ben şimdi gelip Hasan'la alakalı kaydı sildiğimde herhangi bir problem olmaz. Şimdi gelip Mehmet'i sildiğimizde bakın Mehmet'i şuradan sildiğimizde, yani CSS'i aslında burada sildiğimizde ne yapacak? Instructor başka kurslar için olduğundan dolayı burada hata veriyordu. Ancak burada cascade yaptığımız için bakalım bu durumda ne olacak? Bakın sildim ve Mehmet'le alakalı bakın 3 tane kurs bilgisi de buradan silinmiş oldu.
Evet, bakın burada dikkat etmenizi istediğim yer artık left join'imiz, bakın inner join'e geldi. Buradaki olay left join, yani kurs tablosundaki null alanları göstermek istiyorduk. Ancak şu anda left tarafında, yani kurs tablosu tarafında herhangi bir null alan olmayacağından dolayı, buradaki instructor ID'nin zorunlu alan olduğundan dolayı artık inner join, yani kurs tablosuyla instructor tablosunun tamamen kesişimi olan kayıtları kullanıcının karşısına artık burada select cümleciyle getiriyoruz. Ve dikkat edersiniz ki diğer zaten cascade delete yaptığımız için örneğin buradan Ali'ye şuradan tıkladığımız zaman JavaScript kursu buradan silinir ama Ali'den dolayı Ali'nin bilgisini kullanan bütün kurs kayıtları da buradan silinmiş oluyor. Yani ister buraya ister buraya tıklamanız buradaki kaydın buradan gitmesi için yeterli.